6 ile 3 fazla var.
Allah Allah, nereye düştüm ki ben? Adam var mı buralarda?
Yok.
Ne? Nerede?
Düştüm, elimde silah var. Silahın üstüne düşmüşüm.
I got supplies.
Ha.
Yok. Sen üste mi indin?
Tamam tamam sal. M4 çıkardı falan, neyse. Önemli değil.
Tam önümüzdeler bunlar.
Oradan 6x aldın mı oradan?
Sis var zaten Hamit.
Abi biri şurada koşuyor.
Marked a location.
6x aldın herhalde.
Biri şurada.
Marked a location.
Aşağıya mı gidiyorlar?
Abi biri şu kayanın tepesinde.
Marked a location.
Yo. Benim yanımda da var biri. Birini tokatladım.
Diğeri de şurada.
Marked a location.
Ya bütün mermilerim kayaya çarptı ya. Arkadaşı kaldırmaya gidiyor şuraya.
Marked a location. Marked a location.
Arka geldi. Sen mi geldin? Gel kanka.
Hot Spring'de de adam var Emre.
Geldim ben.
Evet.
Oradan dipçik vereceğim sana. Beklersen.
Burada birini tamamladım.
6'yı almıştın herhalde.
Ha, altı var.
Marked a location.
Şurada adam.
Yine baygın burada.
Marked a location. Marked a location.
Of, bir tane daha baygın var.
Rush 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 rush.
Marked a location. Marked a location.
Bomba atacağım.
Lan atacak bir şey. At. At, atacağım, at.
Attım.
Baygın mı öldü acaba? Benim baygını kaldırmış herhalde.
Kimse kalmadı burada.
Sisi kim attı?
Herhalde onlar atmıştı. Ha, benim leş geldi.
Oo, burada bayağı kişi varmış.
Benimki niye hiçbir şey almıyor?
Yana 63 tane bırakıyorum.
Benimki hiçbir şey almıyor.
63 tane bıraktım şuraya.
Ben alayım da bir AVM çek.
Ben şimdi bu nasıl? Dur bir dakika. Ben
Sen.
kas çekeyim bir tane. Dur AVM mi çekeyim?
Oradan o şeylere doğru, alana doğru girelim. Oy iyi ki çıkardım kafayı ya. Oradan beni burada kaldırabilirsin.
Sen neredesin? Ha dur.
Dur, tamam şey geldi, Emre geldi bana. Kafayı çıkardığım gibi vurdu beni.
Niye çıkmıyor bu?
Şöyle geri geleyim.
Çıkmıyor abi şey.
Az hareket edin,
Şimdi
Heh, abi sola sol sol sol.
sağa sola çıkar. Şu kayanın arkasında bir tanesi.
Marked a location.
Hadi be.
Şu sıkanı göremiyorum ben. Ben uzağım vallahi size.
Çok fena vuruyor ya.
Orada bir yerde.
Kafayı çıkardığın gibi vuruyor.
Öleceğim galiba. Ha yok alandayım.
<clears throat> Ses.
geliyorum ben sana şey. Kask yok bende ya.
Kaskımı parçaladı ya.
Kaskımı al. Benim de kask var.
Bir tanesi şuraya geldi bak.
Location. Marked a location.
Şunun arkasında. Bir tanesi de şunun arkasında.
Marked a location. Marked a location.
Kulübenin arkasındaki yedi bir tane. Vay şerefsiz.
Ha, bir tane de şurada var. Bir tane de şurada varmış.
Marked a location.
Yer değişmemiz lazım.
Bu kaçtı.
Marked a location.
En sağdaki nerede kanka?
Adam direkt
En sağdaki kulübe arkası. Şu kulübe.
Marked a location. Marked a location.
7-1. Şu ağacın arkasında.
Marked a location.
Kim attı? Kim attı?
Marked a location.
Bayılttım. En iyi oyuncularını bayılttım.
Marked a location.
Şurada.
Marked a location.
Koşacaklar burada. İki kişi koşacak.
Marked a location. Marked a location.
Koştu. Aha, bayılttım. Sisin içinden bayılttım.
Şurada koşuyor.
Marked a location. Marked a location.
Şunun arkasında.
Marked a location. Marked a location.
Onları var ya tam basma zamanı ha, arkaladılar.
Arkaladılar onları.
En sağa gel, en sağ. En sağ çok güzel.
Aha benim de işim geldi.
Ya, vurdum o ablayı.
Mi abla.
Kulübenin içinde adam vardı ha.
Hangi kulübü abi?
En son şuradaki kulübede.
Marked a location.
O öldü abi.
Yok onun içi boş.
O abla da oraya doğru gidiyordu. Bir boş mu? Çıkmış oradan. Emre can bas Emre.
Basacağım abi eğer vurmazlarsa.
Marked a location.
Şunun arkasında adam var.
Aha. Helal.
Aha bayıldı.
Ben yine alandayım ha.
Aa, arka alan, alan arka, arka.
Dur.
Yanımda.
Yedi bir tane.
Yanında ne tarafta?
Yedi.
Ağaç arkası falan mı?
Hemen yanımda.
Aa şurada.
Marked a location.
Buradaki uçtu.
Burada şu kayada.
Marked a location.
Lan son adam bu kayada.
Marked a location. Marked a location.
Sana bakıyor Emre.
Hadi be lan nişan aldım.
7-1.
Beni de aldılar. <laughs>
Hamit uzağız gerçi. Abi.
Helal be.
<laughs>